Çok az yağ var.
Sen yağlamadın mı?
Yağladım da az mı yağladım acaba?
Oh be. Merhaba Televale. Televale. Dilim dönmüyor. Kaç gündür motoruma binmiyorum. En son çektiğim şeyi de inşallah kurgulayacağım bugün. Onu da paylaşmadım. Hala da çok iyi gittiği söylenemez bu haftanın. Önümüzdeki haftanın, ayların ve yılların süreci belli olacak. Çantayı alacak mı? Zaman bize ne gösterir? Hep beraber göreceğiz. <laughs> Hello.
Hello baby.
Baby su bunu alacak mı?
Alacağım belki.
Göte şaplak. Heh. Hep mi? Oldu. Evet. Çantayla da yakıştı ha, tişörtün. Ay. Kurban olduğumun sesi ya. Hayır motorum. <laughs> Yazlık eldivenleri geçmiş bulunmaktayım. Hele şunun ucundaki kalplere bakın. Reklam değildir ama Temu'dan aldım. Okey. Yok işte babamda var kırmızılısı. Full siyah bulamadık. Bulsaydık alırdım. Böylesi var. Ya mavi ya pembe ya kırmızı ya beyaz. Satayım sana. 3000'e bırakırım. He? Ben 2500'e almıştım ama bir yıl geçecek üstünden. Mart, Nisan. Ben Nisan'da aldım bütün malzemelerimi. Vay be, ekipmanım bir yıllık. Motorum daha değil. <laughs> Yatık motora. Valla dikişten sonra bir böyle şey olmuştu. Nasıl kullanıyorduk harbiden lan bunu diye. Şimdi de neredeyse salıdan beri kullan. Pazartesi kullandım. Atölyeye gittim, eve döndük. Sonra salı binmedim. Çarşamba binmedim. Perşembe binmedim. Cuma binmedim. Oh, bir daha olmasın, duymayayım. Adamın da önüne büyük araç koymuşlar. O da yazık, ne yapsın. Dükkana gidince ne yapacaksın? Sen sinyal vereceksin mi? Ben döneceğim. Senin döneceğin yok ki bizim buraya. Düz gidemez de. <laughs> Oh my gosh. What the fuck yani? Ne oluyor ayol? <laughs> Avrupa Yakası izlemeye başladık da. Ben zaten 56. kez izliyorum bütün seriyi. Görkem sanırım ilk defa. İnanılmaz.
Ya replikleri şeyleri biliyor sonuçta, her şey sosyal medyada aktif ama düzenli izlememişti. O yüzden oha falan olmuş izleyince. Ben şuradan bir gideyim bakayım ne oluyor. <laughs> Araba sana korna çalıyor, duymuyor musun onu? Örnek alman. Ah, kırmızı yandı. Aslında ben motor sürmeyi özlemiştim ama Görkem İstinye'ye gidelim dedi. Olur dedim, İstinye'ye kadar süreriz. Ya saat 1 oldu. Sonra Görkem işe gidecek. Ben de Görkem'le işe gideceğim. Sahile insek diyeceğim. Şimdi sahili kapattıkları için herkes burada da olabilir. Deneyelim bakalım. Valla İstinye'ye boncuk yaptığım penseyle bile beni sokmuyorlar. Ama bir iki yıl önce falan İstinye'de alt katında yemek yerinin orada silahlı bir saldırı oldu. Kodamanları silahla sokuyorlar. Bizim elimizde küçük penseyle sokmuyorlar.
Ya ben de araba falan
Evet bak. Hep ne? O da yanlış aslında. Kaydı. Çünkü arkamdakini kontrol edeceğim derken önümdeki araba durmuş. Ona çarpacaktım. Ne ara ama hani önümde olaylar kopmuş onu anlamadım yani. Ay Allah. Bak şimdi de çarpıyordum. <laughs> Aynen böyle bir şeyler oldu arkamı kontrol edeceğim derken. Oğlum valla yani motor sürmek medyum olmak gibi bir şey. Kainatlar ve geleceğe. Şuna korna çal bakayım. Ya da gördü, tamam. Yani of çok iyiymiş ya. Chevrolet'ler çok iyi oluyor. Önüne bak. Ya o da yer mi arıyor, ne yapıyorsa artık kim bilir. Aşkım. En sevdiğin mazgallardasın yine. Tam daha yazlık eldiven havası değilmiş bu arada ya. Ellerim üşüdü. Ya, ay ne oluyor be? Niye öyle kornalar şeyler? Korkutuyorlar.
Arkamda taksi. Ama o taksi mi bilmiyorum. Hurdacı hurda. He? Bundan sonra ışık var da ya şimdi bir kere kırmızıya yakalanınca hep kırmızıya denk geliyorsun ya. O şeyden kurtulmak için bir kere yeşile denk gelmen lazım. Aha ne oluyor? Bir su damlaları geldi vizörüme. Yağmur değil zaten, tepemiz açık da. Önümüzdeki araç acaba şeyini mi çalıştırdı, cam silini? Kafası leziz. Saray. Yeşil şey diyor değil mi, turuncuyu? Kötü olmuş evet. Bok rengi gibi biraz. Yok. Tamam, arabaya, onun arabalar arası bir şey olmuş, kaza. Ama ay şeye çarpmışlar, bir de elektrikli araca çarpmış galiba da. Diğer arabayı ne yapıyor? Çağırıp onu anlamadım. Ya zaten burası kırmızı yanıyor kardeşim. Hız yapsan kaç yazar? Bir de buna dikkat et. 408. Evet. Sonra şey yapacağız. Sola sinyal ver. Vallahi otobüs peşimde. Var mı? Gelen yok. Buralar bunun için yapıldı. Evet. Neyimize bakacaklar ki? Woo! Yankılanıyor muyum? Ha? Bir saniye şu dönüşü yapayım da. Oluyor sanki ya. Dönüşler keskin. Ben gideceğim, eski yerime koyacağım ya. Ben beğenmedim. Ben şuraya koyacağım işte. Bir kere daha buraya koymuştuk. Oradan düz çıkıp gel. Heh, bak gördün mü beni? Aha. Hele hele şunun güzelliğe bak. Maşallah. Tükürdüm. Bir nazar boncuğunuzu alırım yorumlarda.
<sighs> Bir de şunun güzelliğe bakın. Şuna da bir nazar boncuğu atarsınız artık. Ramela. Let's go to seaside. Goodbye.
Ya bu yangın yerden gidiyor
Dönüyorum. Dönüyorum. Hala dönüyorum. Hala dönüyorum. Arkamda mısın? Ay tamam, bir an ters yola girdim. Sağlam, çok korktum. Kas! Woohoo! Sakin. Tamam. <laughs> Üşüdüm, üstümü örtsene anne. Bence biz motorluları bu açık alana parka almaları gerekiyor. Porsche'umuz yok diye bizi buraya sokmamak gibi bir lüzumsuz hareketleri var. Yavaş. Katılımcılar, izin verin. Hey taxi. Taksim. How can I get a taxi? You know. Taksi. Taksim dayıya ne oldu acaba ya?
Hayır,
Wow. Bu bilgi beni benden aldı. Neyse, sizin aranıza girmeyeceğim ya.
Hakim değil ama.
<laughs> Salak. Keyifle hala da motor sürebiliyorken memleketimde süreyim be. Bırakın da sürsünler. O ne oradan geçti göremedim. <sighs> Ne onlar gidiyor. Biz de gidiyoruz. Come on bitch. Hadi hadi. Hadi. Hey mambolar. Bitmedi ışığınız. Bitmedi. Ne oluyor lan? Fıs.
Diğer
Fıs. Sen ne yapıyorsun sen? Gör bakayım beni.
ne yiyorsun?
Arabayı diyorum ya. Yanındaki araba.
Yok.
<laughs> Ana benim kaskın aynısından. Gördün mü? Mondial. Mondial'deki çocuk. Gördün mü? Beni bekle. Aşkım yavaş yavaş yavaş. O ben değilim, bu kask aynı diye gitme. <laughs> Espri yaptım, duydun mu? Bu da dönüş yapabilirler, dikkat et. Bir kere de internette birinde görmüştüm benim kaskın aynısından. Hey hey, bakın interkomumuz aynı galiba. Kaleye bastır. Benim erkek halim galiba. İlerle aşkım, birazcık dönecekler şeyler. Yeşil hadi. Dikkat et ona. O buzdolaplıya dikkat et gerizekalı. Arkamızda da bir insancıklar var ama ben gidiyorum ha. Gaza geldim. MT-09 Turkuaz 25 miydi? Ya sen önüme niye kırıyorsun? Bas git işte en sağ en sol şeritten. Aynen. Ben de her zaman dikkatli gider misin lütfen? Endişelendirme beni. Bu sol şerit niye tıkalı kardeşim? Uzun yollardan geçtim. Sözlerini de bilsem keşke ya. Ne oluyor? Boşta mı kaldın? <laughs> Duydum çünkü. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana dökülen yaşlar. Pezevenkler. Ne ara verdiniz? 3'e kadardı hani. Bize mi korna lan? Duymuyorum. Uzaktan bir korna ama. Saat 3'e 10 var ya. Ayıp ettiniz yani. Ayıp ettiniz, beni kaybettiniz. Haberiniz olsun.
<laughs> Çok geç tepki veriyorsun böyle şeylere. Hadi oradan. 5008 çok iyiymiş. Hibrit hem de. Of, inanılmaz. Beni tavlamak için hibrit olman yeter. <laughs> Ay gözümden yaş geldi. Ay çok eğlendim. <laughs> Görkem'in surata bak. Bomboş bakıyor ona. Ya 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 sen en güzel. <laughs> Ya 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 ben hep güzel. Ya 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 her şeyim dünya. Vaka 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 e e e. This is my Africa. Ne yapacağız? Zaten buraya giremeyiz. Dön. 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 Ya. Hı hı. Evet ya. Ya yürüyüş varsa diye oraya şey yapmışlardır. Ama çok da uzaklaşma, takip ediyorum ama her zaman her yerde aralara giremiyorum. Ya işte bak, bel çantan olsaydı. Hayır baksana. Aşkım ben değil. Değil diyorum sana, bana niye inanmıyorsun? Yürüyüş var diyorum sana.
Çift ekran olması da güzel oldu.
Hadi, haydi aşko. Şuraya güzel bir grafiti yaptırsaydınız. Güzel bir grafiti. Çünkü o tütsü kutusunun içindeydi galiba. Tütsü kutusunun içindeydi galiba içeride. Hopsi sana giriyordum. Ben dur taksiye yol verdim. Ne yapayım, adam burnuma girmiş. Bakıyor bana.
Evet tabii. Güzel yere konuşlanmışlar canım. Evet işte o yüzden hani sanki bir halt yemişiz gibi bir anda. İşte aşkım. Ay, çocuk üstüme yürüyor. Manyak. Orası değil ya. Yani sizin sokak orası normalde. Bornova sokağı. Ana kaskımın aynısı lan. Bugün aynı kaskını iki kere gördüm. Şaka gibi. Önünü kesenlerdeki kullanan çocuğun kaskı da benim kasktan. Ya işte. <laughs> Önün kesildi mi kesildi. Dur. Ölene kadar peşindeyim. He? Neyi? Neye sinirlendin? He, gündüz vakti seni motoru bıraktıktan sonra yürüyorsun. O ışıkla çok güzel çıkıyor. Tamam, yiyeceğiz. Pilav var. Patlıcan kebabı var. Sağ ol mu? Hoşuna gitmedi menü galiba. Parmak uçlarım da onunla. Eyvah. Nasıl olacak? Benimle alakası yok konunun. Çarpmadan gidin. Niye? Sola mı? Niye sola geçiyorum ya? Gerizekalı sağdaydı ama. Ay hayır, gerizekalı soldaydı ama. Demek istedim, pardon. <sighs> Tamam geçsin yani. Gerizekalı. Polis sanki amına koyayım. Yavaş gitsin o zaman. Dikkatli gel. Çok atlatamıyoruz gibi.
Bir saniye.
Kaza mı olmuş motorum? Ay, otobüs mü bozulmuş? Ay. <gasps> Bakamayacağım, bakamayacağım. Devam etmek istiyorum. Panik oldum. Otobüse. Motor otobüsle galiba.
He? Bilmiyorum. Ay çok... Hayır, bana selektör çakan yana geçti. O bir dükkanın önüne girdi. Ay çok kötü oldum. İkisi de yerde yatıyor. Umarım iyilerdir. Dondum. Yalnız başlarına değillerdi bu arada. O yüzden hiç durmak istemedim. Orada şey de vardı. ESHOT şoförü de vardı. Bir sürü insan vardı yani. Yoksa tabii ki de dururdum yani. Ay bakmak istemiyorum, gitmek istiyorum demem şey değil, yanlış anlaşılmasın. Hani ihtiyaç olduğunda soğukkanlı olabiliyorum böyle şeylerde. Vallahi motorlu Survivor olsa katılırız. Acun abi. Oy, oy, oy. Of hadi ellerim dondu hadi. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Sanki arabada onu söylüyorlarmış gibi hissettim ama. Üf, ne poğaça koktu ama. Dağlarında çiçekler açar. Altın. Oha ya. Küçüksün müçüksün dedik. Keko gibi döndün sinyalsiz. Fiyat 500. He? Bak yine geldi, cinsiyetçi bir söylem geldi. Görkem Bey'den. Pardon, öndekine selektör çaktım gibi oldu ama. Aşkım, ben burada başarılı değilim. Hadi bakalım. Allah. İyi tamam, ayakları yere indirdim. İndire yazdım. İndire Gandhi. Ve Etom ya. Etom, Allah'ım şükürlere Rabbe. Hamdü senalar olsun yani. Ellerim dondu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha güzel bir Türkiye'de görüşmek üzere.